Abdest bozduktan sonra, küçük abdest bozduktan sonra e, idrarın kesilip kesilmemesi meselesi e, kişinin sağlığıyla alakalı bir durumdur. Eğer idrar yolu enfeksiyonu olmuşsa e, kesildiğini düşündüğü halde akıntıların devam etmesi söz konusu olabilir. Yaşlılıkla beraber veya prostat hastalığıyla beraber e, bir takım sıkıntıları varsa insanların, böyle insanların dikkatli olmaları gerekiyor. Çünkü bir damla bile, bir sızıntı bile abdesti bozabilir. Bundan dolayı deniliyor ki efendim küçük abdest bozduktan sonra insanın bir müddet en azından işte uzuvların, azaların yerine oturması ve sızıntının bitmesi süresi kadar bu kişiden kişiye değişebilir. Bazıları vardır işte bir dakika bir takım hareketler yaparak beş on adım atmak suretiyle tabii e, koruma sistemine geçmiş olur. Bazıları da vardır ki bu beş on dakika sürebilir. Hastalığı olan kimselerde bu zaman zaman aksedebilir. Hatta öyle kimseler vardır ki artık onlara biz özür sahibi diyoruz. Gayri ihtiyari olarak, gayri iradi olarak efendim e, idrar mahallinden kaçırmalar söz konusu olabiliyor. Böyle kimselerle ilgili farklı hükümler var. Ama e, insan kendini bilir. İşte e, çamaşırında eğer bir iz görüyorsa e, buradan anlar ki demek ki bir kaçıntı, bir kaçamak söz konusu. Ama e, genç, sağlıklı bir insan hele de oturarak e, ki zaten küçük abdest bozmayı ve büyüğü de küçüğü de öyle oturarak yapmak lazım. Ayakta bevletmek doğru değil. Ancak bir zaruret söz konusu olursa ayakta bevledilebilir. Ee, küçük abdestini e, alaturka tuvaletlerde oturarak yapan bir kimse zaten o oturma pozisyonuyla tam boşaltım sağlıyor demektir. Sağlıklı bir insan için tekrar vesveselenmesi, efendim yok ben kırk adım gideceğim, seksen iki adım yürüyeceğim diye bir hesaplamanın içerisine girmesi doğru değil. Ama e, sağlık problemleri varsa, yaşlılığa eşlik eden bir takım proto, prostat gibi efendim sıkıntılar söz konusu ise bu kimselerin tabii kendilerini biliyorlar. Onlara göre davranmaları gerekiyor. Eğer üç adımda beş adımda bu sızıntı kesiliyorsa üç beş adım atacak. Yok kesilmiyorsa arada bir yarım saat beklemek gerekiyorsa yarım saat bekleyecek. Yani herkes bu hususta kendi doktoru ve kendi müftüsü olmak durumunda. Ee, ama bu işi basite almamak lazım. Çünkü Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz iki kabrin başından geçerken bu kabirdekiler azap çekiyorlar. Ama size göre azap çekmelerinin sebebi basit bir şeydir. Oysa bunlar basit değil, büyük şeylerden dolayı azap çekiyorlar diyor.
Biri laf getirip götürürdü, dedikodu yapardı. Aa, duydun mu Ahmet ne yapmış, Mehmet ne yapmış, Fatma ne yapmış, Hüsniye ne yapmış gibi böyle milletin e, dedikodusunu yapardı. Diğeri de e, küçük abdestini yaparken üstüne sıçramasından veya işte e, çamaşırına sıçramasından kaçınmazdı. Binaenaleyh burada e, üstümüze, çamaşırımıza e, bir idrar bulaşmamasına dikkat etmemiz lazım. Bu hem necasetten taharet, yani elbisemizin, vücudumuzun temizliği açısından önemli, hem de abdestin bozulup bozulmaması açısından önemli. E, binaenaleyh yani eğer bir insan kendisiyle ilgili böyle bir sıkıntılı durum hissediyor ise o zaman e, tuvaletle abdest arasına bir fasıla koymalı. E, doğru olan e, bu tür şeylerden, e, şüphelerden kurtularak ibadet yapmak, ama bunu bir şüpheyi de bir vesvese haline getirmemek gerekir.